Biz ne dedik? Biz birilerinin atamalarıyla iktidar olmadık bu ülkede. Bu CHP biliyorsunuz darbelerin atamasıyla bu ülkede iktidar olmuş bir partidir. Bu CHP hiçbir zaman sandıkta iktidar olamamıştır. Şimdi diyorum ki İzmir'de de 30 Mart'ta kendilerine gerekli olan dersi benim İzmirli kardeşlerimle verecektir. İzmir'de şu ana kadar nelerin yapıldığı ortada. İşte mevcut yerel yönetimin neler yapabildiği ortada. Kardeşlerim, bunlar Büyükşehir Belediyesi yasasına bile karşı çıktılar. Buna karşı çıkan CHP acaba şu anda 30 Mart öncesi yapılacak kampanyalarda hangi yüzle gelecek de İzmir'de diyecek ki biz belediyeciliği daha iyi biliriz. Ya sen bir defa mülki idare sınırlarının belediye olmasına, Büyükşehir Belediyesi'ne dahil olmasına karşı çıktın. Şimdi hangi yüzle geleceksin de biz bu işi daha iyi yaparız diyeceksin. Bu işi Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler biliyorsunuz. Olmaz dediler. Böyle bir büyükşehir anlayışı olmaz dediler. Kardeşlerim, biz ise ne dedik? Hayır, olur. Çünkü biz İstanbul'da bunu yaptık. Şu anda İstanbul bunun örneğidir. Kocaeli bunun örneğidir. Bunları göstermemize rağmen anlamadılar. Anayasa Mahkemesi bunları reddetti. Anayasa Mahkemesi bunları reddetti. Ve şimdi evet, belediyeciliği biz biliyoruz. Ve Allah'ın izniyle de 30 Mart İzmir'de bir dönüşüm olacak. Bir değişim olacak. Buna inanıyorum. Ve İzmir'imizi modern bir kent haline getireceğiz. Modern bir şehir haline getireceğiz. Onun için 30 Mart'ta bir değişim dönüşüme hazır mıyız? Onun için en üstün gayreti ortaya koymaya hazır mıyız? Kardeşlerim, bu kardeşiniz şu can bu tende olduğu sürece inşallah gece gündüz demeden koşacağız. Ki bunlara sandıkta gerekli olan dersi verelim. Kardeşlerim, bakınız, yolsuzluk değil mi? Şimdi diyorum ki biz bu konuda babamızın oğlu olsa tanımayız.
Ben evladım olsa bu konuda asla tanımam. Bakın şunu çok açık söylüyorum. Şunu çok açık net söylüyorum. Bu CHP'nin genel müdürü kalkıyor diyor ki, kardeşlerim, daha henüz hüküm verilmeden, herhangi bir şey yapılmadan kalkıp da masum insanlara hemen o müfteri sıfatıyla iftira atıyor. Çünkü bunların karakterinde bu var. İftira at, tutmasa da iz bırakır. Örneğin benim Fatih Belediye Başkanıma iftira atıyorlar. Çünkü Fatih Belediye Başkanıma iftira atmalarının altında yatan ne biliyor musunuz? Çok anlamlı. Çok anlamlı. Ne biliyor musunuz? Oradaki bir savcı iş takip ediyor, iş. Belediyeye geliyor. Belediye başkanımız o savcının talebini yerine getirmedi diye kalkıyor, ardından bu adımı atıyor.